Nikah memuru geldi Tunç hala gelemedi.
İşini halleder gelir.
Başlayacağım işinden onun ya. Ali, Ali bir arasana şunu ya. A- arıyor musun?
Gelir o gelir gelir. Sen nikahı bekletme usta. Hadi. Abi açmıyor arıyorum da açmıyor işte.
Hay aksi ya. Öf. Aklım kaldı. Bulun şu oğlanı ya. Hastaneye mi gidecekti? Nereye gidecekti?
Sesini çıkarma. Birazdan bitecek. Hı?
Elif müsait misin? Ben Tunç. Elif iyi misin? Ne yapıyorsun lan? Bırak kızı.
Kaçma!
Bırak! Bırak!
Çekil lan!
Bırak lan! Elif iyi misin? Elif! Biri baksın buraya acil! Hemşire!
Gel lan buraya. Ha? Sen ne karışıyorsun lan ha? Sana mı kaldı? Şimdi görürsün sen.
E, nikah kıyılmıyor mu hala?
Bilmem. Bekleyeceğiz herhalde.
Kusura bakmayın ama damadın oğlu birazdan burada olacak. Beş dakika daha bekleyebilir miyiz?
Tabii tabii.
Sağ olun. Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Bekleriz. Bekleriz sorun değil.
Nerede bu tokmak kafa ya?
Açmıyor ya bu çocuk. Benimkine de cevap vermiyor.
Ha, Tunç arıyor Tunç.
Ha, aç, açsana.
Oğlum neredesin oğlum? Seni bekliyoruz.
Mesut Güner ile mi konuşuyorum?
Sen kimsin birader?
Ben hastane polisi biriminden Zafer.
E, sen de ne arıyor Tunç'un telefonu?
Tunç'u gözaltına aldık komiserim.
Ne? Nasıl olur ya? Niye? Niye aldınız?
Mesut ne oldu söylesene.
Usta.
Tunç ya.
Engin, Hüsnü. Siz hemen bir bakın bakalım ne yapabiliriz çabuk.
Tamam baba siz devam edin. Tamam tamam gidin siz.
Allah'ım nasıl bir kader bu ya?
Tam da gününde böyle talih mi olur ya?
Olmaz dediğimiz ne varsa oluyor abi.
İşimiz çok arkadaşlar. Ofise çıkalım bir an önce hadi. Hastanede bizden kim var? Hakanlar gitmişler çoktan. Biz işimize bakalım hadi. Hadi arkadaşlar.
Olay sırasında sen mi görevliydin?
Hayır, Hasan diye bir arkadaş vardı. Şüpheliyle birlikte merkeze gitti.
Tamam onunla ayrıca konuşacağız. Bulunan şahıs ne durumda?
Doktorlar onu apar topar ameliyata aldılar. Silahla hastaneye girmiş manyak nasıl girdiyse.
Derdi neymiş?
Ne olacak? Kızı Elif için gelmiştir.
Tunç'un başını yakacak herif ya.
Doktorlar başka ne dedi? Adam kurtulur muymuş?
Vallahi ağırmış durumu öyle dediler.
Ee, başka detay yok mu?
Tunç, Tunç, aslanım.
Baba.
Şşt, oğlum iyi misin? Bak bakayım bana. Ha?
Oğlum aç şu kapıyı.
Baş üstüne müdürüm.
Gel baba. Aslanım benim, aslanım benim. Şş, bana bak. Karnı falan aç mı? Su içtin mi? Ha?
Verdiler verdiler. Yemek de verdiler suda. Şu üstümü değiştirmek istiyorum ama artık.
Hallederiz, hallederiz. Düşünme onu şimdi, tamam. Bana bak, korkma tamam mı? Halledeceğiz her şeyi. Sakın korkma tamam mı?
Baba ben isteyerek yapmadım. Yemin ederim onu engellemeye çalıştım. Silah çekti beni vuracaktı.
Tamam oğlum, tamam, tamam.
Tunç biz seni biliyoruz bilmiyor muyuz? Sen sakin olacaksın tamam mı? Bak geçecek hepsi.
Hepimiz buradayız evlat. Yalnız değilsin. Bunu unutma tamam mı? Unutma bunu.
Şimdi sakin otur şuraya. Otur, otur, otur.
Tamamdır Hakan anlaşıldı. Tunç'un olaydan sonraki ilk ifadesi aşağı yukarı şöyle. Kazım Elif'i yastıkla boğuyormuş. Tunç müdahale etmiş. Adamı bir yumrukta yere sermiş. Sonrasında Kazım silahına sarılmış. Boğuşma sırasında tabanca patlamış.
Peki Kazım nereden almış kurşunu?
Usta galiba sakat bir yerden. Ameliyatı hala bitmemiş.
Ne ameliyatmış ya? O kadar sürer mi bu?
Vallahi durum kritikse sürer.
Of, ölürse çok kötü olur Tunç için.
O adi herif üvey kızını vurmak için silahla odaya girdi. Tunç ona engel oldu diye cinayetle mi yargılanacak?
Bu saçmalık resmen ya. Hayır ne yapsaydı dönüp arkasına gitse miydi yani?
O zaman aferin mi diyeceklerdi?
Başak, bak Tunç'un iyi bir avukata ihtiyacı olacak.
Biliyorum. Bu yüzden buradayım. Her türlü desteğe hazırım.
Peki yorumun nedir? Yani kolay mı Tunç'un işi?
Konuşmak için henüz erken. Ama şu kadarını söyleyebilirim. Kazım ameliyattan canlı çıkarsa işimiz daha kolay olacak. Ama ölürse...
O zaman yandık mı diyorsun?
Savcı tutuklama ister mi?
İsteyebilir. Tabii biz de boş durmayacağız. Hakimi ikna etmeye çalışacağız.
Bir dakika, bir dakika.
Biz Elif'in kapısına polis koymadık mı?
Koyduk müdürüm. Bir memur nöbet bekliyor kıza saldırı olmasın diye.
Kimse o polis memuru bulun ifadeye gelsin. Tunç'u getirdiğine göre buralarda bir yerde olmalı.
Elif'le de konuşmak lazım. Olay anında odadaydı. Belki ifadesi Tunç'u kurtarabilir.
Ayrıca Kazım hakkında ne bulabilirsek önümüze dökelim. Bu herif niye durduk yere üvey kızını öldürmeye kalktı öğrenmeliyiz.
Bunun için de Elif'le konuşmak lazım. Bence Hakanlar hazır hastanedeyken kızı bir yoklasınlar.
İyi olur.
Haber var mı hastaneden baba? Ameliyatta mı hala Kazım?
Şimdi düşünme şimdi bunları sen.
Ya nasıl düşünmeyeyim ya? Ya adam öyle kanlar içinde önüme düştü baba. Nasıl baba?
Tamam.
Ameliyatta ama daha bir haber yok. Biraz su içsene sen Tunç.
Hadi iç.
Sakin olmaya çalış evlat. Bak herkes elinden geleni yapıyor görüyorsun. Sakin ol.
Ya baba.
Hah söyle.
Ya iyileşsin o adam. Ben katil olamam baba.
Tamam aslanım tamam tamam yok öyle bir şey tamam.
Baba katil olmayayım ben ne olur baba. Baba.
Tamam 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 Tunç tamam tamam bak dur bir dakika dur. Bana bak şş, bana bak. Hiçbir şey olmayacak. Buradayız biz tamam mı? Herkes burada. Sakin olacaksın. Geçecek tamam mı? Atlatacağız aslanım. Bize güven tamam mı? Tamam.
Müdürüm, arkadaşı sorguya almamız lazım.
Hemen mi?
Herkes işini yapıyor Mesut. Tamam.
Ne ifadesi? Anlattım ben her şeyi.
Tamam bu resmi işlemler için Tunç korkulacak bir şey yok.
Hadi evlat. Bir de arkadaşlara anlatacaksın. Hepsi bu.
Baba.
Sakin aslanım sakin. Ben buradayım tamam mı? Hadi.
Hadi merak etme hadi.
Mesut. Sen kendindesin değil mi?
Hastaneyle görüşselim. Kazım'ın durumunu takip edin. O namussuzun yaşaması lazım. Yoksa... Hadi.
Bütün olay senin hastane nöbetinde oluyor.
O saatte başka bir vaka mı vardı da nöbet yerini bıraktın Hasan? Hasan da değil mi ismi?
Evet başkomiserim.
Ee cevabın?
Yok müdürüm. Ben ihtiyaç için iki dakika.